Yukarıdaki tabloda yer alan kaç numaralı deyim karşısındaki cümlede anlamına uygun kullanılmamıştır? Deyimlerle ilgili bir soru. Hemen bakalım. Birinci deyimimiz A'dan Z'ye kadar. Bu konuyu A'dan Z'ye kadar yeniden tartışmalıyız. Yani tüm detaylarıyla en ince ayrıntısına kadar yeniden tartışmalıyız anlamında kullanılmış. Dolayısıyla deyim cümlenin anlamına uygun kullanılmış. İki numaralı deyimimiz kulak kabartmak. Kulak kabartmak deyimi gizlice dinlemek, birilerini gizlice dinlemek anlamında kullanılan bir deyim. Hemen cümleye bakalım. Karşımıza oturup kulak kabartarak beni dinledi. Şimdi karşımıza oturmuşsa bir kişi bizi gizlice dinlemiyordur. Çünkü karşı karşıya oturuyoruz zaten. Dolayısıyla buradaki kulak kabartmak deyiminin yerine uygun düşen deyim kulak kesilmek olmalıydı. Kulak kesilmek. Dolayısıyla burada iki numaralı cümledeki deyim cümlenin anlamına uygun olarak kullanılmamış. üç numaralı deyime bakalım. Kurum satmak, yani hava atmak anlamında. İş yerinde terfi alınca kurum satar oldu herkese ifadesinde. Evet, burada da yine cümlenin anlamına uygun kullanılmış deyim. Balık kavağa çıkmak, balık kavağa çık- çıkınca deyimi de bir işin imkansızlığını anlatmak için kullanılan bir deyim. Bakalım cümleye uygun düşmüş mü? Bu çalışmayla balık kavağa çıkınca kazanırsın sınavı. Yani bu çalışmayla sınavı kazanmam mümkün değil anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla buradaki deyimimiz de cümlenin anlamına uygun kullanılmış. Doğru cevabımız B seçeneği.